Hazal abla, Hazal abla.
Ne?
Sence benim saç rengim güzel mi?
Bence çok güzel.
Ama hep saçımın rengi aynı. Ben farklı bir renk istiyorum.
Nasıl yani Liloya?
Mesela saçımı yeşil, sarı, kırmızı ya da pembe gibi renklere boyatabiliriz.
Gerçekten istiyor musun?
Evet Hazal abla, çok istiyorum.
O zaman tamam, hadi boyayalım.
Neyle boyayacağız Hazal abla?
Pastel boyayı da boyayacağız.
He, tamam. O zaman ben pembe rengi seçiyorum.
Tamam. Gel bakalım yanıma. Liloya bitmek üzere. Son atışlar kaldı. İşte bitti.
Çok merak ediyorum Hazal abla.
Tamam.
Saçım güzel oldu mu acaba?
Oldu. Aynadan kendine bakmak ister misin?
Aa evet.
Liloya hazır mısın?
Evet Hazal abla, hadi göster. Aa çok güzel olmuşum.
Bak.
Teşekkür ederim Hazal abla.
Tamam. Rica ederim Liloya'cığım. Saçını beğenmene sevindim.
Ben bir süre böyle kalmayı düşünüyorum.
Tamam. Beraber pastel boyu yapalım.